Evet arkadaşlar, ben Uras, arkadaşlarım Deniz ve Doğa. Bu Deniz. Bu Doğa.
Ben de Doğa.
E şimdi Meteo Ldrago versus Hades Kerbecs en maçını göstereceğiz.
Hades Garbage.
Meteo Ldrago işte görmüş olduğunuz gibi önü böyle. Yan tarafı böyle. Alt tarafı Fang Leon'un, tek fark o. Ve Hades Kerbecs sadece önü soyulmuş. Yanı böyle klasik stamina türü. Maç başlaması için ikisini de arkadaşlarımıza veriyoruz.
Güzel sunucusun.
bir, iki, üç, hadi fırla! Eldrago'dan iyi bir atak geldi. Ama maç çok kıyasıya gidiyor. Ldrago çok iyi ataklar. Bekliyorlar. İyi bir atak Ldrago'nun itti. Ama Kerbecs iyi bir durumda hala. Meteo Eldrago'ya başladı. Acaba hız emmebilecek mi? Gerçekten arkadaşlar Meteo Ldrago hız emebiliyor. Sırrını sonra videonun sonunda söyleyeceğim size.
Evet.
Şu an durum berabere gibi görünüyor. Ve sağda Heel Kerbecs'in adını sonunda videonun da göstereceğim. Resmiyle. Yazan yeriyle. Şu an maç çok kıyasıya. Ani ataklar maçı bitirebilir. Hala Kerbecs, hayır, Heel Kerbecs, Hades Kerbecs e, özel hamlesini yapmadı. İkisi de çok kıyasıya. İlk duran Hades Kerbecs.
Evet, evet.
Kazanan Meteo Ldrago.
Metal. bir sıfır.
Altı Fang Leon. Evet.
bir sıfır. iki olan kazanır.
Ha bu arada şey göstereyim. Hades Gate Base Stadium.
iki olan kazanır.
üç olan, iki olan kazanır. üç şey var. Tamam, gösterdik yeterince arkadaşlar. üç, iki, bir, hadi fırla. Meteo Ldrago. İyi bir atak geldi. Hades Kerbecs. Kerbecs çok iyi ama Meteo Ldrago buradan hızlı emerse durumu değiştirebilir ama hızlı emecek pozisyonda değil. Ama hızlı emmeye başladı. Ama Heel Kerbecs bundan kaçtı. Ama Meteo Ldrago kendi formuna geri dönüyor. Heel Kerbecs'ten sert ataklar ama Meteo Ldrago'nu için iyi. Çünkü hızını emiyor. Sonra videonun göstereceğiz. Acaba kazanan kim olacak? İkisinin de hızı aynı gibi. İkisi de çok iyi dönüyor. Şey, hmm, Hades Kerbecs'in üstünün soyulu olması kötü oldu. Yoksa çok iyi. Yani iyi görünümlü Beyblade. Kerbecs'in ortada Kerbecs suratı hiç görünmedi şu ana kadar. Maç sırasında tam olarak.
Zaten orada Burn Five Racing iki vardı.
Ben Fireblaze'in şeyi vardı. Kerbecs'inkini kaybetmişti arkadaşımız. Şey yapmıştı. Ve kazanan Meteo Ldrago.
Yeah! Bek, Uras söyle.
Meteo Ldrago winner.
Arkadaşımızın Deniz, Deniz arkadaşımızın Beyblade'i kazandı. Loser'ı da görelim yani kaybedeni. Utanç kaynağı içinde. O kadar yaklaşma.
Şimdi size
Beyblade'ini de göster bakalım. Hadi Beyblade'i göster. Utanma. Göster Beyblade'i.
Benimki.
Evet. Gördünüz.
Meteo Eldrago'nun hayır hayır hayır.
Bizden bu kadar. Ha ve bitiyor.
Meteo Eldrago'nun güç emme.
Ha güç emme sırrı. Şimdi benim elime verirsen.
Şuradaki plastik şeyler, plastikler onu onu diğer diğerlerini yavaşlatıyor ve altındaki
Evet, oradaki plastikler.
Ve ve boyu kısa olduğu için direkt altına girdiği için ekstradan güç emme hakkı kazanıyor.
Fenglio ve ve Fenglio'nun performans ucu onun için daha iyi daha iyi döndürüyor Eldrago'yu. Böylece Eldrago güç emebiliyor.
Bir de hızlanmasını ver bana bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, şuralarında kırmızılıklar var fark ettiğiniz. Oralara takılıyor Beyblade, bunu çeviriyor. Daha da hızlı bir şekilde çeviriyor. Bizden bu kadar. Eldrago'nun sırrını, Hades Gate Base Stadyumu ve çok güzel bir maç izlediniz. Bizden bu kadar. Ben Uras, arkadaşım Deniz, arkadaşım Doğa ve benim suratım da işte bu.